Ben bir kayısı ağacıyım Kırşehir'in dinek bağından. Küçücük bir ev önünde yaşarım, yapyalnız. Yılda bir çiçek açar, yılda bir kayısı veririm avuç içi kadar. Yaz olur, bir kadın silkeler dallarımı. Bir çocuk yerde bağırır, güler. Bense hoşnut olurum. Hem zaten benim ne söğütler gibi nezaketim vardır, ne kavaklar gibi gururum. Ben bir kayısı ağacıyım, Kırşehir'in dinek bağından. Dinek bağında üç insan severim. Bir çocuk, bir genç kadın, bir genç adam. Benim kadar sessiz sedasız, benim kadar halim selim. En güzel ay Nisan ayı. Toprak yumuşak yumuşak. En güzel ay Nisan ayı. Yağmur yağdı, çiçek açtı. Bir hoş oldu içerim. En güzel ay Nisan ayı. Kavaklar uzakta upuzun. Bir sağa, bir sola. Başı döner kavakların. Ben bir kayısı ağacı. Başımda çiçeklerim. Ben bir kayısı ağacı. Üç insan severim. Bir genç kadın, bir genç adam, bir çocuk. Çocuğun adı Ahmet. Kadının adı Fatma, adamın adı İbrahim. Ahmet küçük ve sarı, Fatma tombul ve beyaz, İbrahim uzun ve narin. Bir tek toprak odaları var üçünün. Toprak odanın bir tek penceresi. Ben bir kayısı ağacı. Bazen eğilir bakarım odaya. Yerde bir eski yatakla yorgan görürüm. Duvarda bir eski kırık ayna. Yerde bir eski kilim, bir eski hasır. Bir kayısı ağacı. Bazen eğilir bakar odaya, çiçeklerinden utanır. Dün gece gaz yakamadılar. Ay ışığında gördüm üçünü. Üçünün suratı asık. Önce oturup zeytin ekmek, taze soğan yediler. Sonra baktılar birbirlerinin gözüne. Sonra esnediler. Gökyüzü bembeyazdı. Gökyüzü çiçeklerimin renginde. Gökyüzünde kavaklar. Fatma uzandı İbrahim'in yanına, sağa döndü. Tombul beyaz yüzü pencerede. Gözleri açık durdu sabaha kadar. Çiçeği en önce kayısı ağacı döker. Ben bir kayısı ağacı, döküyorum çiçeklerimi. Yer beyaz beyaz, başım yeşil yeşil, kayısılarım memede. Haziran gelecek, güneş yakacaktır tepemi. Kayısılarım balla, şekerle dolacaktır. Ben bir kayısı ağacıyım. Haziran gelecek, avuç içi kadar kayısılarım Ahmet'in ekmeğine katık olacaktır. Ben bir kayısı ağacıyım. Kötü bir düşüncedir almış beni. Geçti bağları budama zamanı dedim.
Dedim, çarşıda dört döner İbrahim. Dedim ekmek parası, zeytin parası, gaz parası. Dedim insanlar neden yaşatılmıyor ağaçlar kadar olsun. Ben bir kayısı ağacı. Fatma'nın, İbrahim'in, Ahmet'in yumurtası, şekeri, eti. Gittikçe artmakta kederim. Günlerden pazartesi. Gene geldi elinde çanta o şişman adam. Şişman adam bir düşman gibi beni seyreder. Ben şişman adam bir düşman gibi seyrederim. Durmuş İbrahim kapıda, yüzü dalgın ve sinirli. Bakıyor eli çantalı şişman adama. Şişman adam uzattı gövdeme elini. Pencereden korkmuş kuzular gibi baktı Ahmet. Büktü boynunu kuzular gibi. Ben bir kayısı ağacı. Gövdemde sarı kağıt. Yol parası verememiş İbrahim. Verilmiş haciz kararı. Yapmayın dedim. Yılda bir çiçek açarım dedim. Etmeyin dedim. Ekmeğe katık oluyor kayısılarım dedim. Bir öğle vakti baktım. Kavaklar uzakta upuzun. Bir sağa, bir sola. Ben kışlık odun. Altı lira.